İki tane de kestirme blok.
Evet değerli dostlar. Antakya'dayız. Burası bildiğiniz bir kıyamet kopmuş. Her yer böyle. Yıkılmayan zaten bir 5-6 bina var. Bura Hatay 600 konutlar diye geçiyor hemen. Antakya Otosanayi'nin hemen altı. Yaklaşık 110 saat gibi bir süre sonrasında bir arkadaş ses vermiş. Bundan dolayı da arama kurtarma ekibi burada. Biraz sonra çıkaracaklar inşallah. Gördüğünüz gibi burası gerçekten çok kötü, yıkılmayan hiçbir tane blok yok. Sağlam hiçbir yer yok. Yani şu arabaların halleri, bina altında kalan. Yine de her ihtimale karşı bina yanlarında durmayalım ki. Ne olur ne olmaz. Kameramı getirdim. Hala aile yakınları bekleyiş içindeler. Buralardan görmüyorsunuz ama. Bu sıra hep böyleydi. Gün içinde hep biz buradaydık. Aile yakınları.
Burası çok kötü. Yaklaşık deprem saatinden 110 saat civarı bir saat oldu. Tam bu saatten sonra arkada gördüğümüz gibi bir tane yaşayan arkadaş var. 600 konut. Burada 600 tane daire var. Sağlam olan bir tane daire yok burada. Şu an hepsi yerle bir. Çok aşırı derecede erzak, yiyecek vesaire geldi buraya. Cenaze araçları. Ambulanslar gün içinde. Bu sesler buraya ihtiyaç sahipleri için gelen kıyafetleri ihtiyaç sahipleri buradan alıyor. Bunu çoğu yerde gördük. Belediye personelleri, Ankara Büyükşehir Belediye, İstanbul, İzmir, ondan sonra Bayburt gördük. Her ilden buraya destek var. Kütahya. Dediğim gibi çalışmalar devam ediyor. Tabi bu saatten sonra biraz daha zor saatler bizleri bekliyor diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Evet, vatandaşlar burada. Çalışan personeller burada. Burada her türlü şey var. Sağ olsunlar vatandaşlar. Her türlü hayırseverler buraya getirmişler. Burada ihtiyaç sahipleri, çalışanlar vesaire tüm gıda ihtiyaçlarını buradan sürdürüyorlar. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Alacağım, yemek yiyeyim de sağ olasın.
Topluluğa uymayın.
Çaylar. Dediğim gibi ya, çok aşırı gıda var. Buralar her yer dolu, her yer. Yardım araçları.
Hemen çalışmanın yanındayız zaten. İnsanlar burada yemeklerini yiyorlar. Şehirde anormal derecede bir trafik var. Bura Antakya'ya giriş. Koskoca bir şehir yok olmuş. Burada var olan sağlam belki %10 vardır. Yemek. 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 Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Zalime fırsat vermesin.